Şunu hayal edin, patronunuz birdenbire, buna göz yumarsan, seni zengin ederim, der. Ya da bir arkadaşınız fısıldar, sınavda kopya çekelim, kimse bilmeyecek. Böyle anlarda ne yaparız? Birinci Krallar yirmi birde Nabot, kralın açgözlülüğüne rağmen bağını satmayı reddetti. Neden? O bağ sadece bir arazi değildi, atalarından miras kalan, ailesinin köklerinin ve kimliğinin sembolüydü. Nabot'un inancı, para ya da güç karşısında ilkelerine bağlı kalmaktı. Her gün benzer seçimlerle karşılaşmıyor muyuz? Nabot, Kral Ahab'a, atalarımın mirasını sana vermem, ayet dört dediğinde, İbranice'de miras kelimesi nahalaydı. Bu sadece bir mülk değil, Tanrı'nın her kabileye ve aileye sonsuza dek ayırdığı kutsal bir paydı. İsrail'de arazi alınıp satılan bir mal değildi. Yübil sistemi, Levililer yirmi beş yirmi üç, arazinin asıl sahiplerine geri dönmesini sağlıyordu. Nabot için o bağ, Tanrı'nın egemenliğinin ve imanının sembolüydü. Ahab'ın gücüne karşı durdu. Nahala sadece inatçılık değil, hayatımızın temel değeridir. Maddi kazançlar bizi ayarttığında, bu mirasa bağlı kalmak bizi gerçek özgürlüğe götürür. Nabot'un seçimi bize sorar, hayatımın efendisi kim? İnsan hırsı değil, Tanrı'nın sözü. Nabot mirasını korurken hayatını kaybetti ama İsa haçta her şeyini vererek bize gerçek mirası verdi. Maddi bir arazi değil, Tanrı'nın krallığının sonsuz vaadi, İbraniler dokuz on beş. Günahlarımız ve hırsımız İsa'yı haça götürdü ama dirilişi bizi bağışlanmaya ve özgürlüğe davet ediyor. Nabot'un bağı, İsa'nın kurban edilişiyle tamamlandı. Ona imanla, Tanrı'nın çocukları olur ve manevi bir miras alırız. Bu müjde bizi dönüştürür, dünyevi ayartmalar karşısında sarsılmaz yapar. Arkadaşlar, İsa Mesih'te ilkelere bağlı bir yaşam asla kayıp değildir, aksine bolluk getirir. Nabot gibi, imanımızın bağını koruduğumuzda, iç huzuru ve sonsuz mirası buluruz. Bugünden itibaren bu inançla yaşayalım. Tanrı'nın lütfu hepinizle olsun.